Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sahibinde anlatıyor çekeyim dedim. Burada bir TD100 var. TD100D. Şu an çift sürüyor. Gapcan Dalkılıç şoförümüz. Şimdi Gapcan, arkamızdaki pulluk kaçtı?
5'te 12'de.
5'te 12. Şu an kaçta sürüyor?
1700 devirle sürüyor.
Vites
3'ün ikisiyle.
3'ün ikisiyle.
Evet.
2'nin ikisi mi? 3'ün ikisi mi?
2'nin 3'üyle.
Ha, yanlış söyledim. Bu motor şu an kaç devirde? Şeyde kaç saatte? Pardon. 1160 şey. Ha.
162.
Evet. Peki bu şimdiye kadar sana ne masraf açtı? Bu traktör.
Bana hiçbir zamana kadar masraf açmadı.
Böyle sadece mazotunu koyup bindin ha.
Evet.
Hiç böyle sanayiye gitmedi mi daha?
Gitti canım ya.
Niye gitti mesela işte?
Frenler arızalandı.
E tamam işte açmış masraf. Başka?
Antifriz dondu.
Antifriz
değiştirdim.
Memnun musun peki? Şu an bir Case 100'le değişseler değişir misin?
Hayır.
Peki neden yani? Sonuçta aynı traktör.
Mavi aşkı diyelim biz buna ya.
Mavi aşkı.
Evet.
Şu an mesela sen 110D'de kullandın. 100D'de kullandın. Hangisini daha tercih etsinler mesela? Hangisi daha iyi bir traktör? 110 mu?
110 daha iyi.
Niye mesela?
Ben 110'da zorlanınca zıpladığını hiç görmedim. Ama bunda zorlanınca çok zıplıyor.
Evet. New Holland'ların en büyük sıkıntısı çekemiyorsa zıplıyor.
Bütün motorlar yapıyor ya.
Yok, bütün motorlar yapmıyor şimdi.
Hattat da yapıyor.
Hattat adamdır, hattat yapmaz. Peki. Bura kaç degar mesela?
Burası 30 degar.
30 degar. Sen bu depoyu fulllemiştin değil mi?
Evet.
Yarısını sürmemişsindir. 30 10 degar sürmüşsündür. Kaç paralık mazot almıştın mesela buna? Şu an. Fullenmesi kaç para yani?
Fullenmesi 700 700-800 var.
Ha, şu an mesela bu 200 yakmış.
Yakmıştır.
200 lira 10 degara. Yani yani bu traktöre göre, bu beygir traktöre göre normal.
Arkadakini görmüyor musun oğlum? 5'te bu.
Olabilir de.
Sen bu traktörle yılda kaç degar işliyorsun?
Yılda... Oğlum o ne lan? Borular delmiş şey var. Yılda ben bununla 300-400 sigara işliyorum.
300-400 degar. Hepsi kuru tarım mı? Sulu tarım mı? Var mı?
Sulu tarım da var, kuru tarım da var.
Mesela kaç degar sulu tarım?
Sulu tarım 200 degar var.
200 degar.
Pancar var, domates var. Burası pancar yeri mesela.
Burası.
Evet.
Ama bayağı olmuş kaldırmayalı. Ama herhalde Nadas'a bırakmışsınız burayı.
Nadas değil. Burası buğday yeriydi.
Ha.
O yüzden böyle. Üstüne başka bir şey ekmediğimiz için böyle duruyor.
Ha. Önceden şey vardı, pancar.
Buğday vardı burada.
Pancarı ne zaman ektin buraya?
Şimdi ekeceğim işte.
Ha tamam, hazırlıyor, anladım.
Pancar yeri hazırlamış.
Peki mi? Bu yüzdenin en sevdiğin özelliği ne? Neyini seviyorsun yani?
Her şeyi çekiyor ya.
Her şeyi çekiyor. <laughs>
Farklı bir özelliği yok ya. Sadece şu teybini seviyorum.
O da zaten şu an çoğu traktörde var.
Yok, bizim öbürkü yüzde de yoktu mesela.
110 dedi.
110 diyelim.
Ya eski, biraz daha eski model olduğu için o onda olmayabilir.
18 model üstlerinde var bu.
Tabii. Arkadaşlar güzel bir yani hostes koltuğu var. Böyle sığıyorsun. Çatılı elektronik mi yoksa halatlı mı?
Elektronik power shot.
Ha, tamam, halatlı oluyor galiba bunlar.
Bilmiyorum ama.
Ha, o kadarını bilmiyorum.
Şuna bak, ok gibi oldu. Biraz ileride yapalım.
Bir de ben biraz dışarıdan çekim yapayım. Evet arkadaşlar, derinliği hiç fena değil yani. Bir derinliği 30-40 santim var. Rahat var yani. Genelde buralarda beşli pulluk takmazlar, dörtlü takarlar. Sulu tarım genelde çok olduğu için. Ama şu an yani çok zorlanmıyor traktör. Buğday yeri olduğu için. Güzel bir sürüşü var yani. Rahat. Konforlu.
Pulluk ünlü 12 numara. Yani şuradan bakarsak hiç fena bir sürüşü yok. Tek dezavantajı arkadaşlar, çekemeyince zıplıyor. Bu traktör böyle. Şu an bu traktörü değiştirecek olsan ne alırdın mesela? Ne aldırırdın?
TR 105.
Mesela onların fiyatları bayağı yüksek. Bunun kategorisinde 300-400 arası. 400 biraz geçkin bir fiyat söylüyorum mesela o traktörlerde. Kubota olur. Tümosan.
Massey 5000 serisini alırım.
Oo, sen de gidip gidip pahalı söylüyorsun ya. Onları alamazsın. Sıfırını. Şeyin diyorum ben he. Mesela bu
Tamam o zaman 4000 serisini alırım ya.
ha, 4000 tamam.
95'lik 100'lük falan alırım. Massey.
Massey'in onlarına para yetmez şimdi. Bunun katı mesela bunu vereceksin, üstüne 50 bin lira alacaksın. Sıfır. Bak sıfır alacaksın. Ben şimdi söyleyeyim senin o fiyatlara arasında 300-400 arasında.
Kubota hayatta almam.
Kubota niye almasın?
Hatta almam. Hiç beğendiğim traktör değil onlar.
Hatta seni çok beğeniyor zaten. Evet.
Massey alırdım. Ne Holland alırdım.
Massey'in 3000 serisini alırdım mecbur. 4000'i de alamazsın.
Mecbur.
Onlar çünkü ithal olduğu için pahalıya geliyor. O 36 yani 75'liklerinden alırsın. Ama onlar da senin işini görmez. Yüzlükten şimdi 75'e. Ne yapacaksın? Bu traktör hiç şatından arıza verdi mi?
Vermedi.
2017 model değil mi?
18.
18. O zaman kaça almıştın mesela sen bunu?
O zaman için ben bunu 170 bin verdim.
170 bin lira.
Evet.
Şu an 170 bin liraya bir şey, traktör yok yani, sıfır neredeyse kabinle. 65 beygir üstü.
Yok.
Yok.
Sana şimdi evine kadar bir Case 100 getirseler. Üstüne 30 bin lira ver deseler.
Pişman değilim ya, alırım Case.
Ya Case de sonuçta aynısı.
Kullanırız herhalde. Kötü motor değil o da.
Tabii aynı traktör çünkü. Neden? Şeyi fabrika yapımcısı aynı adam.
Kötü motor değil o da o kadar ya.
Yani sonuçta aynı. Peki Hattat'ı mesela hiç görmedin sen buralarda. Neden sevmiyorsun?
Tip hoşuma gitmiyor ya. Yakışıklı motor değil.
Yani sana yakışıklı mı lazım?
Evet.
Yakışıklı arıyorsan
Güç önemli değil benim için.
senin için güç önemli değil.
Evet.
Sen havacısın biraz.
Evet.
Evet. <laughs> Evet Galipcan'cığım. Videoma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.